Bu bankalardan gayrimenkul satın almakla ilgili bir soru var. Bir katılım bankası aracılığıyla bir gayrimenkul bankadan satın almak, mesela Türkiye Finans gibi, Albaraka gibi, Faysal Finans gibi bu katılım bankacılığı denilen, bunların ne yaptığını tam bilemiyoruz. Kaç tane müdür geldi gitti, benim yanıma bazen gelirler, soruyorum, nasıl yapıyorsunuz? Bankanın müdürü tam bir cevap veremiyor. Kaç defa oldu bu? Yani nasıl para kazanıyorsunuz? Hangi yollarla? Kaç çeşit para kazanma usulünüz var? Dedikleri şey işte biz peşin alıyoruz. Mesela ona vadeli olarak satıyoruz. Acaba hakikaten alıyor musun? Satıyor musun? Yani alım işlemi gerçekleşiyor mu? Kendi üzerine almaz banka hiçbir zaman. Size diyor ki bir ev buldun mesela. Diyelim 50 bin euroya bir ev buldunuz. Ona gidip diyorsunuz ki ben bir ev buldum, fiyatı şu. Tamam diyor. Ben onu alacağım diyor peşin olarak. Sen bana vadeli olarak onu ödeyeceksin. Ama kendi üzerine almıyor banka. Kendinin olmadan sizin üzerinize yapıyor. Ama sizin satma hakkınız yok. Borcu ödeyene kadar satma hakkınız yok. Burada karışıklıklar var. Ne dedikleri tam belli değil. Öyle şeyler duyuyoruz ki mesela kredi kartını çektiniz, benzin aldınız mesela arabanıza, çektirdiniz. Anında mesaj geliyor sizin telefonunuza. Diyor ki istersen ödeme bunu, bu ayın sonunda ödeme. Sana 6 ay mesela süre tanıyalım. Mesela 100 euroluk benzin aldıysanız 120 euro olsun. Şimdi bu resmen faiz yani. Böyle şeyler duyuyoruz yani. Bu katılım bankacılığı diyorlar, kar zarar diyorlar ama yaptıkları şey diğer bankaların aynısı. Yani bu konuda benim bir araştırma yapmaya çalıştım ama vaktim yetmedi. Çok araştırma, çok zaman gerekiyor bunu araştırmak için. Elim değmedi. İşlerin çokluğundan yarım kaldı. Bir gün eğer araştırmamı tamamlayabilirsem açıklarım. Ben şu anda şunu söyleyebilirim. Ben şahsen şüphe içindeyim yani. Yani bu katılım bankacılığı denilenlerin ne yaptığı bellisiz. Biz fetva alıyoruz diyorlar. Diyor sadece. Allah bilir. Alıyor mu, almıyor mu? Alıyorsa kimden alıyor? O veren adam kimdir? Hangi mezhebe göre fetva vermektedir? Kafasından konuşan bir ilahiyatçı mıdır? Evvelden mesela Abdülaziz Bayındır'dan fetva alıyoruz diyorlardı. Abdülaziz Bayındır kim? Allah geleceği bilmez diyen adam.
Bundan fetva alıyorlardı. Halen bilmiyorum alıyorlar mı almıyorlar mı? Dört mezhebin dediğini kabul etmeyen, bence öyle değil, bence böyle diyen birisi. Dört mezhebe göre bu böyle. O diyor ki hayır, evet öyle ama ben bunu kabul etmiyorum, bence doğrusu bu. Ne mezhep dinler, ne İmam-ı Azam, ne İmam Şafii, ne İmam Malik. Hiç kimseyi dinlemez. Kendi başına böyle birisi bundan fetva alıyor. Şimdi bundan alınan fetvadan ne hayır çıkacak yani? Yani bu şekilde bir şüphe var. Ben tavsiye etmiyorum yani bunlardan kredi alınmasını, krediyle bir ev alınmasını, araba alınmasını. Paran yoksa kirada otur ya da birinden borç bul. Bunlara muhtaç olma. Şüpheli şeylerden kaçının. Peygamberimiz buyurmuş ki دَعْ مَا يَرِيبُكَ اِلَى مَا لَا يَرِيبُكَ. Seni şüpheye düşüren şeyi bırak, şüpheye düşürmeyene bak. Bunlarda bir şüphe var.